Mevlana Hazretleri bir de insanı burada bir faniliğe davet, fanisin. Bir takvimle meydana geldin. Ne kadar ömründe kaç sayfa var bilmiyorsun. Hep bir fani manzaralar içindesin. Mevlana Hazretleri birkaç misal veriyor. Sen diyor, ey diyor, ilkbahar güzelliğine karşı dudak ısıran, hayran olan kimse diyor, ilkbaharın güzelliğine. Bir de diyor, sonbaharın diyor, sararmış halini gör diyor. Onun bir soğukluğuna bak diyor. Şafak vaktinde diyor, güneşin doğuşunu görünce, batış zamanı onun ölümü demek olan bir de güneşin batışını gör diyor. Nasıl o gitmekte her şey kapkaranlık olur. Bir diyor mehtaplı bir gecede diyor, bir diyor Bedir halindeki ayın 14'ü halindeki bir diyor ayın bir letafetini seyret diyor. Bir de diyor onun diyor ayın sonunda diyor erimiş bitmiş bir cılız hale gelmiş halini gör diyor. İnsan diyor aynı diyor bu macerayı yaşar diyor. Kemali de cemali de bitişe mahkum, zevale mahkumdur. Güzel bir çocuk bakarsın diyor. Babasının, annesinin etrafının sevgilisi olur diyor. Bir de onun diyor son anlarını düşün diyor. Buruşuk diyor, aciz bir hale gelmesi, titrek bir gözü olması, elin titremesi, gözünün sulanmasını seyret diyor. İşte diyor dünyanın diyor fâniliğine aldanma diyor. Yine güzel bir misal veriyor. Bak diyor sen yağlı balla diyor yemekler nefis gıdalar için sana sunuluyor diyor. Sen onu iştahla yiyorsun diyor. Bir de diyor git diyor tuvalete bak diyor. Onların akıbetini orada o yediğin o lezzetli yemekte akıbetini seyret diyor. Konuşturuyor onları. Teressubat sana der ki diyor, senin o güzelliğin, tabak içindeki zevki letafetin, o güzel kokun nerede şimdi der. Cevaben teressubat der ki, cevaben o saydığın şeyler goncaydı. Ben de kurumuş bir tuzaktım benim vücudum. Sen gel benim tuzağıma düşünce gonca eridi, soldu, işte gördüm bu kokulu, iğrenç bir pisliğe döndü. Böyle misaller verir. Mevlana da diyor ki, daha çok sayar. Bütün bunların ilk ve letafetli hallerine bak diyor. Bir de onların diyor ne halde geldiklerine bak. Onun için dünyanın hiçbir şeyine aldanma diyor. Yine senin bu gönlün diyor bir diyor şeydir yani misafirhanede hiç kimse bir misafirhaneye gelen bir misafirin orada devamlı kalacağına ihtimal vermez diyor. Muayyen zaman kalacak, yoluna devam edecek. Ve senin gönlün diyor bir diyor misafirhane hükmündedir diyor. Elemler bir misafirhanedir diyor. Dün vardı, bugün yok diyor. Sevinçler diyor dün vardı, bugün yok diyor. Onun için faniliğe aldanma diyor. Bakiye doğru diyor, Cenab-ı Hakk'a doğru diyor. Takvanı arttır buyuruyor.
Kim ki diyor nefsine esir olmaktan, mecazlara, gölgelere aldanmaktan kurtulmuş ise Allah'a o kadar yakındır. Ey insan diyor, sana diyor iki tane diyor zıt ses gelir diyor. Acaba senin hangisine doğru istidatlı diyor. O seslerden biri seni Allah'a yaklaştıran bir sestir takvaya, diğeri de seni nefsani arzulara yaklaştıran diğer sestir diyor. Sen diyor takva sesine eriştin mi diyor. O diyor nefis şeyinden o sana iğrenç gelir. Ondan diyor kendini sıyırırsın diyor. Ne mutlu diyor o kimseye ki diyor hak erlerinin duydukları sesi önceden işitti, kendi takvaya yönlendirdi.